Evet, beklediğim, beklediğiniz, beklenilen bir an. Yılbaşı çiçeği açtı. Günlerdir, günlerdir adım adım, gün gün, geceden sabaha bu anı yaşamak için geldik. Evet, kıpkırmızı yılbaşı çiçeği. Kış bahçesinde geçen yıl ilk kez çiçek açan yılbaşı çiçeği bu yılda yine kış bahçesinde ilk kez çiçek açtı. Üzeri tomurcuk dolu. O bir yılbaşı çiçeği çocuğu. Yetişkin, sağlıklı, neşeli, keyifli. Çiçeklerinden belli. Çiçeklerinden belli. Hoşça kalın.